Herkese selamlar dostlar. 8 Ağustos Ankara At Yarış tahminleriyle karşınızdayız. Siz bunu izlerken ben muhtemelen İzmir'i çekiyor olacağım. İki bülten içinde çalışmaları tamamladık. Bütün hepsi önümüzde hazır. Karşımızda bilgisayar. Sizlere notları aktarmaya başlayacağız. Yarın 10 koşulu bir bülten var Ankara'da. İzmir'e oranla daha böyle benim özelimde daha basit geçti diyebilirim. İzmir çok daha zor ve çok daha cazip bir ikramiye bekliyoruz İzmir'de. Çok fazla uzatmadan sözü günün ilk koşusu şart 2 dişilere ait 3 yaşlı Arapların 1200 metre çim mücadelesiyle başlayacak. Yarış favorim 2 numaralı Glijan Sarraf Kandezi orijinli kısrak. Kimle kardeş diye bakacak olursak Çakmakşah dediğimizde bugün en kötü kısa vade grup seviyesinde yarışlar koşabilen bir çim atı olduğunu görüyoruz. Son kazanmış olduğu yarışıyla 1.21.37 içerisinde koşarak gruba yeterli bir derecede koşup meydandan çıkmıştı. O gün de benim tuttuğum isimlerden bir tanesiydi. Ona en ciddi rakip 1 numaralı Çakır Sultan, daha sonrasında 3 numaralı Bergos Kızı ve henüz bir meydan isim olmasına rağmen 9 numaralı Saçansoy demek istiyorum. Fakat 2 numaralı Gıjilan bende çok çok önde. Rakip 1 numaralı Çakır Sultan, 3 numaralı Bergos Kızı ve 9 numaralı Saçansoy diye geçebiliriz. Geldik günün ikinci koşusu şart 4, 2 yaşlı İngilizlerin 1100 metre kum mücadelesine. Baktığımızda 5 tay kayıtlı Grey Kurt, Spencer, New Secret, JR ve Serpeşe olarak baktığımızda 5 isim var. Fakat burada bir 4 numaralı JR var ki kalitesi ve sınıfıyla çok fazla bir şeye söylemeye gerek kalmayacak. Kuvvetle muhtemel gelecek sene çok daha sınıf yarışlarda ama kum için söyleyebiliriz bunu. Bir Yonaguska temsilcisi. Anne hattından baktığımızda Distant Shining'i göreceğiz. Bir Tinkerbell yavrusu. Benim yarın yarışı kazanmasını beklediğim isim. Fakat oldu ki bir yarış içerisinde talihsizlik yaşadı ya da istediği gibi start alamadı. 2 numaralı Spencer ve 1 numaralı Grey Kurt en ciddi rakipleri olur. Fakat dediğim gibi 4 numaralı JR benim yarış favorim. Ben kazanmasını bekliyorum. 2 numaralı Spencer ve 1 numaralı Grey Kurt rakipleri olur. Geldik handikap 17 4 yukarı yaşlı İngilizlerin 1400 metre çim mücadelesine. 9 safkan kayıtlı. Yarışa baktığımızda Luminescence, McFellow, işte Tipi Tip, Kısas Bey'i, zaman zaman Ekon, buradaki safkanların neredeyse tamamı ön tarafı çok seven isimler. Fakat geriden gelecek, kuvvetli gelecek ve bu gruba hakimiyetini hissettirmesini benim beklediğim 3 numaralı Tancan Bey benim ilk altılı özelinde en çok güvendiğim isimlerden bir tanesi.
Alternatif bankomuz diyebiliriz. Güvenmeyenler ve inanmayanlar olacak olursa, ya kardeşim buraya ben rakip yazacağım diyenler, 1 numaralı Luminescence devam eden formuyla beyaz bayrak aynı yarışı yapmaya çalışacaktır. Ve 6 numaralı Silver Wolf iyi ellerde İzmir ekibinde Ali Gümüş'te Safkan üstüne koyarak gidiyordu. Fakat bu sene istediği verimi yakalamadı. Geçen sene çok daha formundaydı Safkan. Geriden yapacağı etkili ataklarıyla yarışı lehine çevirmeye çalışacaktır. Fakat tamamen bu söylediklerim 3 numaralı Tancan Bey'in çok kötü koşmasıyla olacak şeylerdir. Tancan Bey favorimiz, hatta alternatif bankomuz. 1 Luminescence, 6 numaralı Silver Wolf en ciddi rakipleri diyelim. Geldik şart 4, 4 yukarı yaşlı Arapların 2400 metre çim mücadelesine. Artık bir Özbil'den var ki ben toparlandım, buradayım dedi son yarışında. Şimdi Özcan Yıldırım da deklar olmuş. Özgün Anneşe orijinli Safkan. Rakiplerini ben geçmesini bekliyorum. Tek ciddi rakibi 3 numaralı Akar Nejat olur. Baktığımızda zaten mesafeyi koşan sadece ikisi var. 2.44 Özbil'den de var. En iyi derece noktasında 2.46 ile Akar Nejat'ta derece. Ben çok zor bir yarış olacağını düşünmüyorum. 3 ve 4'ü ben birbirinden ayırt edemedim. Ayırt edenler tek yazabilir. Beşinci koşu şart 4, 3 yaşlı İngilizlerin 1500 metre kum mücadelesine baktığımızda ise 9 safkan kayıtlı. Ben burada günün limanı olarak hem birinci altılı hem ikinci altılı özelinde en güvendiğim ismi sizlere aktarmak istiyorum. 3 numaralı Wiseman. Recep Avşar üzerine kayıtlı. Onun safkanı. Anne hattına baktığımızda Torre de Pisa, Naznara diye bir safkan vardı. Burada İzmir'de sevdiğimiz bir abimiz ilgileniyordu safkanla. Tayı 3 yaşında koşmaya başlamışlardı. Daha doğrusu koşamıyorlardı. Ya adeta start makine sığmayan bir safkandı. Çok değişik bir orijini vardı Naznar'ın. Babadan da hemen bakalım. Onu da sizlere aktaralım. Şu anda koşmuyor. Erkekti. Keşke dişisi olsaydı. Jimmy Creed yavrusu. Gerçekten böyle piste sığmayan, yani padoğa çıktığında huysuz da bir isimdi. Onun anne kardeşi Victor Galop'tan olma. Gökhan Kocakaya burada tercihini Wiseman'den yana kullanmış. Bence çok mantıklı da bir tercih. Ben bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. 3 numaralı Wiseman benim gün özelinde Ankara'da en çok güvendiğim isim diyelim. 6. koşu bölünen meydanın ilk ayağına geldik. 1600 metre çim, 18 at var. Neden bu şekilde yaptılar? Ben de onu anlayamadım. Sanırım en az bir iki safkan, 3 safkan daha olması gerekiyordu ki 4 safkan ya da 3'e bölünmesi adına onar koşuluk, onar safkanın çıkacağı şekilde.
Yani 9-9'u da bölebilirlerdi. Çok çok fazla safkan kayıt olunca da böyle olmuş olabilir. İnanın o noktada şu an çok net bir bilgim yok. Bayağıdır çünkü menajerlik işleriyle de uğraşmıyorum. İnanın o kısmında unuttum. Belki yeni bir kural da gelmiş olabilir. Sözü uzatmadan ben 4 numaralı Girayhan'ın ilk şanslı isim olacağını düşünüyorum. 18 numaralı Touch of Glass, 16 numaralı Olinda, 11 numaralı Dona Vinka, 8 numaralı Balance, 5 numaralı Isos şeklinde bir sıralamam var. 8 numaralı Balance'ı hemen anne hattına tıklayacak olursak Şampiyon Good Curry'i göreceğiz. Pleasantly Perfect temsilcisi. Ekürü neden ilk çimde koşma ve deneme şansı hissetmiş onu bilmiyorum. Yani anne hattından koşan bir Kabakum şampiyonu var. Fakat Pleasantly Perfect etkisiyle mi ya da tamamen tırnak yapısından dolayı mı çimi deneyecekler onu bilmiyorum. Ama kumda ben çok fazla iş yapacağını inanıyorum. Ama yarın da çok başarılı bir yarış koşabilir. 3 yaşında ilk defa koşuyor. Özetleyecek olursak hemen bir sıralama verelim. 4 numaralı Girayhan, 18 numaralı Touch of Glass, 16 numaralı Olinda, 11 numaralı Dona Vinka, 8 numaralı Balance ve 5 numaralı Isos şeklinde bir sıralamamız var ki Isos'ta baktığımızda anne hattından Impulsive'in kardeşi. Gençliğinde Impulsive çim pistte neler yaptığını hepimiz biliyoruz ve Markaveli temsilcileri genelde çok daha hızlı gelişirler. Fakat bu tay özelinde mi farklı bir beklentileri vardı ekibinde, çok geç koştular. Onu bilmiyorum. 3 yaşında koşuyor ve bir Markaveli temsilcisi. Ben yarın çok değişik bir yarış bekliyorum bu safkandan da, mutlaka kuponlarda bulundurulsun. 7. koşu şart 3 dişilere ait bir mücadele. 4 yaşlı Araplar var. 1500 metre kumda baktığımızda 12 safkan kayıtlı. Ben burada çok çok önde yani yarın muhtemelen Ankara'da en yüksek AGF alacak safkanın bu olduğunu düşünüyorum. Kara Mustafa'nın anneden kardeşi ve kız kardeşi bu. Son Alp'ten olma kardeşi. Güldüren kız yarın kantarmasını tanıyan ve bölgenin parlak yıldızı Mert Gökalp Aslan idaresinde ben kazanmasını bekliyorum. Favorim. Yani bankom, net bankom. İkili oynayacaklar için sadece tek bir isim söyleyeceğim ben size. Burada muhtemelen yarın ilk ikili olur ama 10 numaralı Ciğerpare yarın bu safkanın arkasından gelen isim olacaktır. Arkasına ikinci bir isim bağlamak isteyen dostlar için ise ben 4 numaralı Ece Ser'in her ne kadar çok kötü yarışlar koşmuş olsa da son zamanlarda kalitesine ve kumaşına inandığım isimlerden birisi. Sürpriz olarak ikiliye 4 numaralı Ece Ser'i de deneyebilirsiniz diyorum.
Geldik kısa vade 7-4 yukarı yaşlı İngilizlerin 1300 metre kum mücadelesine. 8 safkan kayıtlı baktığımızda Yıldızhan, Mayra Ülsan, Palavan gibi isimlerin, hatta Baba Küve gibi isimlerin çok önde gideceğini görüyoruz. <clears throat> Ben burada ilk şansı 6 numaralı Spartaküs'e vermek istiyorum. Bu kötü gidişine yarın önde süratli gidecek yarışta dur diyebilir. Sonlarda yapacağı etkili ataklarla yarışı lehine çevirebilir. Sürpriz olarak benim en önden önermek istediğim 6 numaralı Spartaküs yarış favorim. 7 numaralı Son of Day süren formuyla her ne kadar uzun mesafelerde bu işlerini yapsa da yarın kısa mesafede etkili olabileceği hızlı yarışta yarın diğer bir şanslı isim olur. Daha sonrasında 3 numaralı Duyun Artıt. Bu safkan Ankara Kabı kum pisti için yaratılmış desek çok da fazla yanılmayız bence. Sevdiği pistte, sevdiği mesafede diğer bir şanslı isim olur. Fakat önde kaçacak safkanlar için konuştuk. Fakat bir Mahir Ülsan var ki hepsinden daha çok ayağına seri. Eğer Mahir Ülsan'a ayak uyduramazlarsa Mahir Ülsan'ı yakalamak gerçekten çok kolay olmayabilir. Halis Karataş tercihi de bunda etken bir faktör. Halis abi rakiplerini zaten bir anda fırlayıp tutmaz da en az bir 100 metre 200 metre yürütür. Onlar tutmak zorunda kalır ve başlayan giden bir Mahir Ülsan Kabakum pistte her ne kadar bayağıdır Ankara'ya gitmemiş olsa da bir anda çıktığı gibi beyaz bayrak aynı yarışı yapabilir diyorum. Geldik 9. koşu vali koşusu, Ankara'nın vali koşusu. A3 sınıfta bir koşu. 4 yaşlı Araplar 1900 metre çimde mücadele edecekler. 9 safkan kayıtlı baktığımızda Aşkabat, Haydarağası, Başar, Demirperde, Miran Bey, Özçevik, Selim abi, Sukaya ve Yollar şeklinde bir kayıt var. Ben 4 numaralı Demirperde'nin bu gruptan çok farklı noktalarda olduğunu düşünüyorum. Son yapmış olduğu grup 1'deki dördüncülüğüyle Türkiye Büyük Millet Meclisi koşusuydu. Hafızam beni yanıltmıyorsa hemen bakalım. Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi koşusundaki yapmış olduğu dördüncülüğüyle bu rakiplerini çok kolay bir şekilde geçmesini bekliyorum. Halis Karataş da yarın ikinci altılı özelinde en çok güvendiğim diğer bir isimdir. Geldik 10. koşu bölünen meydanın ikinci ayağına 1600 metre çimde yine 18 safkan kayıtlı. Ben burada 11 numaralı İkonik'le başlamak istiyorum. Yarın yarış favorim benim 11 numaralı İkonik. Fakat burada çok şanslı isim görüyorum ben. Çünkü çok kalabalık yarış ve gerçekten birbirine denk güçler. Daha sonrasında 4 numaralı Hızlıhan, 8 numaralı Angel Spirit, 13 numaralı Keep On Dreaming, daha sonrasında 16 numaralı Me Victoria, 18 numaralı White Rose, 10 numaralı Blood Diamond, 14 numaralı Kisos şeklinde bir sıralamam var. Daha da çoğaltırsanız Çok da hayır demem. İşte 3 numaralı Raymundo gibi ya da ne bileyim 7 numaralı Orhun Reis gibi isimleri yazarsanız da ben çok da fazla itiraz etmem. Ama benim sıralamam verecek olursak 11, 4, 8, 13, 16, 18, 10 ve 14 şeklinde. Yaptığım en kısa videolardan biri olabilir. Özet geçmeye çalıştım. Biraz da yorgunluk var. Kusura bakmayın. İş yoğunluğu, iş temposu. Siz bunu izlerken kuvvetle muhtemel, eğer uyuyakalmazsam saat şu an 11. Hemen İzmir bülteninin içinde sizlere videoyu çekiyor olacağım. Videoları ve yorumları beğeniyorsanız tam aşağı kısımdan abone olup dostlarla paylaşırsanız sosyal mecralarda bizi sevindirirsiniz. Bugün İstanbul çok ciddi bir para verdi. Ben yarın İzmir'den aynı performansı bekliyorum. Ankara biraz daha zayıf. Belki Maiden'larla biraz daha hızlanabilir. Hoşçakalın. Herkese bol şanslar.